Arkadaşlar. Merhabalar, selamlar, saygılar. Şimdi İdris Baluken'in tahliye edildiğine yönelik haberleri mutlaka sizler de duymuşsunuzdur değerli izleyenler. O yüzden gelişmelere bir bakalım. Yayın varsa tabii hemen var gibi görünüyor. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Bir teknik sorun var sanırsam. Fakat nedir, ben de bunu çözmeye çalışıyorum. Şu anda kamerada kendimi varmış, varmış. Eyvallah. Evet değerli izleyenler, bilmeyenler, duymayanlar için duyuralım o zaman. Uzun zamandan beri, 6,5 yıldan beri cezaevinde olan İdris Baluken bugün infaz cezasını tamamladı ve cezaevinden tahliye edildi. 4 Kasım 2016 tarihinde gözaltına alınarak tutuklanmıştı. İdris Baluken HDP'nin Diyarbakır milletvekiliydi en son ve Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmış ve 9 yıl 2 ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Baluken 30 Ocak 2019 17 yılında görülen bir duruşmada tahliye edilmiş fakat tahliye kararı sonrası tekrar cezaevine gönderilmişti ve tam 6 yıl 5 ay 1 gün tutuklu kaldıktan sonra bugün Sincan cezaevinde tutuklu bulunduğu cezaevinde özgürlüğüne kavuştu. Tabii ki sadece İdris Baluken değil, o gün tutuklanan biliyorsunuz HDP'ye bir siyasi darbe gerçekleştirmişti ve o siyasi darbe sonrasında onlarca milletvekili, belediye başkanı, yine Kürt siyasetçi tutuklanarak cezaevine gönderilmişlerdi ve halen de tutuklu, birçoğu tutuklu cezaevinde bulunuyor. Örneğin onlardan birisi de Halkların Demokratik Partisi son eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş da, Figen Yüksekdağ onlardan birileri. Şimdi tabii ki İdris Baluken'in dışarı çıkması çok önemli, çok önemli bir gelişme, iyi, sevindirici, mutluluk verici bir gelişme. Fakat İdris Baluken'le birlikte cezaevine giren ve aynı cezaları alan, aynı kapsamda ceza alan, biliyorsunuz İdris Baluken'in ceza aldığı İmralı görüşmelerine gitti. O İmralı görüşmelerinde dile getirdikleri ya da mecliste barış sürecine ilişkin yaptıkları görüşmelerde, konuşmalardan dolayı tutuklanıp cezaevine gönderilmişlerdi. Fakat aynı konuşmaları o paralelde hükümet yetkilileri de yapmıştı ve heyet içerisinde yer alan bütün milletvekilleri yargılandı ve birçoğu da ceza almış durumda. Şimdi bu sabah tahliye olduktan sonra sosyal medyada tabii ki bir de bir şey başlatıldı. Acaba İdris Baluken milletvekili adayı olabilir mi, olamaz mı diye. Ben de bu konuyu soruşturdum. Acaba o aday olabilecekse gerçekten de aday göstermesi gerekir diye Yeşil Sol Parti'den birkaç avukat arkadaşla görüştüm ve onların bana verdiği bilgi bu Yargıtay tarafından onanan bir ceza olduğu için 3 yıl beklemesi gerekiyor. Bu 3 yıl bekleme süresi de siyasi davalardan ceza alanlar için geçerli. Yani adli bir ceza alan biri cezaevinden çıktıktan sonra onun sicili temiz oluyor. Fakat siyasilere yönelik AKP-MHP hükümeti en son bir yasa çıkarmıştı. O yasaya da dayanarak cezaevinden çıktıktan sonra en az 3 yıl beklemeleri gerekiyor. Siyasi yasak olmasından dolayı. Yani <laughs> şunu söyleyebiliriz. Sayın İdris Baluken önümüzdeki dönemde artık milletvekili adayı olarak onu mecliste görebiliriz diye umuyoruz. Beklenti şu, beklenti bütün milletvekillerinin tahliye edilmesi. Yani içeride olan bütün siyasi tutsakların artık tahliye edilmesi. Ya İdris Baluken gibi bir insan, arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? İdris Baluken gibi bir kişi cezaevine atıldı ve 6,5 yıl cezaevinde kaldı. İdris Baluken elinde silah mı bulundurmuştu Allah aşkına? İdris Baluken ne yapmıştı mesela? Bu ülkede bir huzursuzluk mu yaratmıştı? Yani bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hazinesini mi boşaltmıştı? Paralarını mı çalmıştı? Esrar eroin ticareti mi yapmıştı ya da çetecilik mi yapmıştı? Bunu sormak gerekiyor. Gerçekten İdris Baluken ne yapmıştı? Hiçbir şey. Sadece düşüncelerini dile getirdiği için siyasi düşüncelerinden dolayı içeride tutulmuştu ve genç bir doktordu kendisi. Özellikle pandemi sürecinde böylesi doktorlara ihtiyaç duyulmuştu. Ama o dönemde de tahliye edilmedi. Bir saat kalana kadar dahi, infazı bitene bir saat, bitmesine bir saat kalana kadar dahi tahliye edilmedi. İdris Baluken dobre dobre gitti, içeri girdi ve hatırlarsanız İdris Baluken'i cezaevine gözaltına alırken bir polis onun kafasını aşağı doğru bastırmaya çalışmıştı ve İdris Baluken o polisin eline ne dokunarak sen kimsin benim kafamı öne eğiyorsun? Ben yüz binlerce insanın oyuyla gelmiş ve 80 milyonun temsilcisi olarak meclise girmişim diye bir tepki de göstermişti. Dolayısıyla genç bir insanın yaşamının bir kısmının bu şekilde cezaevinde geçirmesi tabii ki talihsiz bir durumdur. Ve boş yere, yani boş yere derken bütün konuşmaları siyasi konuşmalar ve insan hak ve özgürlükleri çerçevesinde yapılan AKP hükümetinin izniyle gidip barış görüşmelerine katılan, zaman zaman İmralı'ya giden, zaman zaman Kandil'e giden bir milletvekilinin, genç bir doktor milletvekilinin bu derece elense gözaltına alınıp 6,5 yıl bir boş yere cezaevinde kalması tabii ki İktidar değiştikten sonra mutlaka bu hukuksuz uygulamalara yönelik bir şeyler olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla beklentimiz diğer milletvekillerinin de serbest bırakılmasıdır. Umarız diğer milletvekilleri de bir an önce, diğer siyasi tutsaklar da bir an önce serbest bırakılır ve seçim arifesine girdik. Bitmek üzere 39 gün kaldı sadece değerli izleyenler ve bu 39 gün içerisinde dünden bugüne de çok şey değişti. Akşamki bültende bu gelişmeleri de sizlerle paylaşacağız. Yani AKP, MHP iktidarının gerçekten de artık Avrupa'da, dünyanın her yerinde ve Türkiye'de tamamen paramiliter güçlerini harekete geçirdiği, Kürtlere yönelik saldırıların yoğunlaştığı böylesi bir dönemde kaybedeceklerini anladıkları için de çok farklı eylemlere, farklı provokatif eylemlere de girişebilirler. Bu konuda dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Akşamki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saygılar hepinize.